Merhaba arkadaşlar, kanalımızda hoş bulduk hepinizi. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan'ın özel hayatında paylaştıkları en özel görüntülerden yeni videolarla yine sizlerle beraber. Dizi çekimleri sırasından en güzel paylaşımları sizler için yapan yakışıklı oyuncumuzun özel hayatında da tatil paylaşımlarından tutmuş en yeni görüntülerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Halil İbrahim Ceyhan'ın en yeni ve en özel paylaşımlarıyla, yeni görüntüleriyle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.